Yıllarca Alevilik, Sünnilik üzerinden Türkiye'yi gerdiler. Tayyip Erdoğan Türkiye'ye gelmeden, Türkiye'yi yönetmeden önce, Türkiye'nin yönetimine gelmeden önce kimse bu ülkede Aleviyim diyemiyordu. Aynen Kürdüm, aynen dindarım diyemediği gibi. Ben çok iyi hatırlıyorum. yirmi sekiz Şubat'ta ben burada ilçe başkanıydım. Ardından İstanbul İl Başkanıydım. Neler yaşadığımızı biliyoruz. yirmi sekiz Şubat olduktan sonraki Cuma gününde camide devlet memurlarının camiye korkudan nasıl gelemediğini gören ve buna tanık olan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Herkesin rotayı başka bir tarafa çevirmeye başladığı bir zaman diliminde bunu söylüyorum. Türkiye'de herkes kendisini ifade ediyor. Herkes. Hiç kimsenin endişesi yok. Çıkmış Kılıçdaroğlu diyor ki ben Aleviyim. Hak-Muhammed-Ali'nin yolundayım. Allah'ınızı severseniz söylüyorum. Çoluk çocuk yetiştiriyoruz. Ailelerin içerisindeyiz. Annemiz babamız bizi yetiştirdi. Komşularımız bizi annemiz babamızın yerine terbiye ettiler. Bir şeyimizi gördükleri zaman Hak-Muhammed-Ali'nin yolu erkekle erkeğin evlenmesi, kadınla kadınla evlenmesi midir? Böyle bir ayıp var mı? Diyor ki Avrupa, Amerika bunu istiyor, ben de Türkiye'de L G B T'nin yolunu açacağım diyor. Bir sapıklığın yolunu açacak. Çocuklarımızı, aile yapımızı ortadan kaldıracak, elimizden alınacak. Hak-Muhammed-Ali'nin yolu bu mudur? Hak-Muhammed-Ali'nin yolu H D P'nin bir resmi Cumhurbaşkanı adayı var mı? Var mı yok mu? Peki H D P Tayyip Erdoğan'ı mı destekliyor? Kimi destekliyor? Kılıçdaroğlu'nu destekliyor değil mi? Murat Karayılan oradan konuşuyor. Cemil Bayık oradan konuşuyor. Bese Hozat diye bir kadın oradan konuşuyor. Herkes bir taraftan konuşuyor. Diyorlar ki yüz yıllık cumhuriyeti bitireceğiz. AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne verilen oylar P K K'ya atılan kurşundur diyor. Diyor mu? Hiçbir Kürt AK Parti'yi desteklemez diyor. Ulan inadına, lan sizin inadınıza göreceksiniz. Oradan birinci parti çıkacağız, oradan birinci parti çıkacağız, oradan birinci parti çıkacağız.